Arkadaşlar Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi mısır hasadı başladı fakat rekolteler çok düşük bu sene. Biçer döverimiz T C elli yetmiş New Holland. En kral ee, mısır bin yüz elli kilo veriyor. Şu anda biçim başladı. Maalesef Osmaniye bölgesi çok sıcak geçti bu sene. O yüzden mısırlar yandı. Rekolte çok çok düşük bu sene. Şu anda biçiliyor. Bakacağız sonucuna. Gördüğünüz gibi kolları tam doldurmamış veya çok küçük. Maalesef. Böyle arkadaşlar. Evet Ergün Bey, bunun markası neydi?
on beş elli bir. Pioneer on beş elli bir.
Pioneer'ın on beş elli bire.
Hı hı.
Gübre ne kadar attın abi?
elli altına elli de üstüne attım. Toplam yüz kilo.
elli, toplam yüz kilo. Kaç kere sulandı bu tarla?
beş defa şırlama sulama.
beş defa sulandı. Evet. Ya rekolte çok düşük diyorlar bu bölgede.
Aynen. Sıcaklardan dolayı.
Sıcaklardan dolayı değil mi?
Dölleme zamanı aşırı sıcak gitti.
Evet.
Dölleme yapmadı.
Evet. Yani bu
Sömekler cansız kaldı yani.
bu iyi aslında da ortalarda
Bu or, bu orta halli yani, kötünün iyisi.
evet.
Şu daha güzel gibi sanki.
Evet, bakıyoruz şu anda arkadaşlar mısıra.
Bu hatalı dölleme.
Tam yetiştirmemiş.
Aralarında boşluk sıralar var.
Evet, evet. Sebebi hat, e, döllenmediğinden değil mi?
Döl, döllenmeden kaynaklı
Aynen döllenme. Döllenme hatası. Aşırı sıcak gitti. Püskül, püskül zamanı.
Aşırı sıcaktan. Evet.
Ondan dağınık.
dardı da biraz şey var.
Kaç kilo veriyor bu civarda?
dokuz kilo abi.
dokuz yüz bir.
Evet, on beş elli bir dokuz kilo veriyor şu an.
En son bin yüz elli kiloyu duydum ben de.
Evet.
Buradan iki sene önce bin dört yüz, bin dört yüz, bin dört yüz elli biçmiştim.
Şırlama yaptığımız için bin yüz, bin iki yüz.
Ve arkadaşlar şırlama yaptığı halde ve bu halde.
Evet. Maalesef, maalesef.
Topraklarımız maalesef verimsiz ya.
Bu sene e, başa baş sanırım. Fiyat da düşük.
Evet.
Fiyat yedi üç yüz diyenler varmış. yedi buçuk diyenler varmış.
Evet, yirmi beş gün sonra veriyor parayı.
Evet, on kuruş, yirmi kuruş.
Kaç gün sonra?
yirmi beş gün sonra.
Ödemeli yedi buçuk.
Evet. Evet.
Nakit alırsan yedi üç yüz.
Nakit yok. Nakit diye bir şey yok.
Ha, nakit vermiyor kimse.
Evet, hepsi yirmi gün sonra, yirmi beş gün sonra veriyor.
Anladım.
Ekersen payını. <laughs> Bakma buraya. <laughs>
Arkadaşlar mısır <clears throat> hasadımız devam ediyor.
Darı.
Biçer alt tarafa gitti. Maalesef durumlar
Durumlar sıkıntılı.
sıkıntılı bu sene. En çok veren ırk hangisi acaba bu sene?
L G otuz bin altı yüz doksan iki.
L G
otuz bin altı yüz doksan iki.
otuz bin altı yüz doksan iki. En çok o mu verdi?
Evet.
Ne kadar verdi? Ne kadar verdi dönüme?
bin beş yüz.
bin beş yüz kilo.
Evet. Yatık olduğu halde.
Anladım. Pioneer'larda iş yok yani bu sene.
Evet, ekersen payını.
Yani küçük kalmış işte.
Ne göre havada.
Bir de bura kademe yaptı.
Evet evet.
Tarlanın üst tarafı.
Hı hı.
Aşağılarda daha iyi kademe yaptığı için.
İçi de yaş ha daha.
Yaşlıkta aynen. Yok su, bordan su çıkmış.
He.
Ondan kaynaklı. Yine de yani sezon ortalamasına göre yani orta hallerde ya.
Yine de fena değil gibi. Evet. Hedef bin iki yüz herhalde burada. O civarda.
Normalde ben bunu sılajlık verecektim.
Evet.
Hiç şeyim yoktu. Sılajlık da par etmeyince dedik şansa kaderine çıkarsa.
Doğru. Ortalama bin iki yüz falan verir herhalde bu mısır inşallah.
İnşallah yani öyle verirse yani bak işte bak bunu yapıyor işte.
Fena değil. Heh. Evet.
Sıcaklardan oldu.
Sıcaklar abi maalesef. Arkadaşlar biçmeye devam ediyoruz. Biçer döverimiz bir dolandı geliyor. Az sonra belli olur ne kadar vereceği. En sonunda da zaten yazacağım videoların altına kaç ton verdiğini. Ama e, sanırım bir ton iki yüz kilo civarında verecek bu tarla. Fena da değil. Hani şartlara göre. Çünkü hava dediğimiz gibi çok kurak ve sıcak geçti bu sene. Allah ne verirse artık.
Dökecek mi?
Tarlayı çok doldurdu.
Kaç ton alıyor acaba deposu?
Dört, dört buçuk ayarda.
Dört buçuk ton mu? Dört ton mu?
Tam, tam dolarsa.
He.
Tam dolarsa dört tane.
Evet arkadaşlar, ilk depomuzu döküyoruz. Bir depo dört ton geliyormuş. Tam dolu olduğu zaman mısırımızı döküyoruz şöyle.
Tam
Çabuk bitti ya, aynen. Yo, daha döküyor ama. Dönümünü kaça biçiyorlar? Onu da söyleyelim.
iki yüz seksen açıklandı.
iki yüz seksen.
Açıklandı ama iki yüze falan düşüyor.
üç yüz. iki yüz seksen. iki yüz seksen. Tamam. Arkadaşlar bir dönüm mısırı da iki yüz seksen T L'ye biçiyorlarmış. Onu da söyleyelim. Not edelim. Ve bitti.
Evet, nasıl durumlar?
Vallahi işte orta abi ya. Buradan cansızdı.
Hı hı.
<clears throat> Burası zaten bu tarlanın yarısından üstü şeyi sağlayamadı, homojen çıkışı. Kademe yaptı.
Evet.
Aşağı dengeliydi, üst dengesizdi. Yani gerçek ama şurada işte şeyler var.
Şuradan bakalım bir de.
Açtım. Yani kısa kaldı işte. Normalde bunun çevresinin yirmi. Uzunluğunun da nereden baksan kırk sekiz elli olması gerekiyor verim alabilmek için.
Evet. Evet. Bu sene
Ama bunlar, bunlar çevresi on iki on üç, uzunluğu kırk.
bu sene Pioneer ekmemek lazımmış abi ya.
Ya abi genel aynısı yaptı ya. Sıcaklar, mevsim.
Dekalpler falan biraz daha iyi diyorlar. L, L G ile dekalp.
Ya benim çalıştığım yerde bin altı yüz alanlar bin iki yüze düştü dekal.
Evet. Ha, orada da düştü yani.
Ya aynı, her yerde aynı. Bizim Çukurova bölgesi de aynı.
Yandı abi tarlalar ya.
Hı hı.
Ama şunlar güzel maşallah, baksana.
Ya bunlar işte aynen yarısından <clears throat> aşağısının böyle olsa yani bin iki yüz falan olur işte o zaman.
Hepsi böyle olsa süper. Evet. Bazıları çok kötü gerçekten.
Hı hı.
Bu homojen çıkış
Olmayan bak bu ince, ince kalmış. Bir de şuna bak.
ha, ince kalmış.
Şuna bak. Şunlara bak.
Doğru.
Kalın.
Doğru.
Bu sonradan çıktığı için şu ön, önce çıkanlar bunları şey yapmıyor, korkutuyor.
Şunlar ikisi, şu, şu. Evet, evet. Çok, yani şunlar şunu karşılaştırdığımız zaman arada bayağı bir fark var.
Aynen.
Aralarda böyle var diyorsun yani. Homojen çıkış bu.
Aynen. Yani olmadı. Homojen çıkış.
Evet. Bayağı da var.
Hı hı.
Arkadaşlar dediğimiz gibi Pioneer on beş elli bir cinsi mısır bu. Gerçi diğerlerinin de bir farkı yokmuş. <clears throat> Çukurova bölgesinde maalesef bu sene mısırlar yandı. Verim de onun için rekolte de bayağı bir düşük. Geçen yıldan bu yana. Arkadaşlar e, New Holland T C elli yetmiş neredeyse hiç dökmemiş. Görüyoruz. Çok temiz bir biçim. Aralarda birkaç tane şunlardan var. Birkaç tane sadece. Onun dışında tertemiz biçmiş. Gerçekten hiç dökme yok.
Evet abi, biçerin sahibi sizsiniz herhalde.
Önce Allah sonra benim.
Abi harika bir biçim yapıyor gerçekten. Yerde bir tane bile tane bırakmıyor diyebilirim.
Teş-
Gerçekten çok güzel biçiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bu işi otuz kırk yıldır yapıyorum. İsmim Adem Göztok. Kendim Kırıkkaleliyim. E, bu işi bilip bilmeyen arkadaşlarımız da e, dikkatini alsın. E, bu işi hiç bilmeden malın gücüyle yapan var. Malın gücüyle değil, gerçek insanlar yapsın bunu.
Anladım.
Teşekkür ediyorum. Başka bir sorunuz varsa cevaplayabilirim.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ha şunu söylemek istiyorum. Özellikle e, parası çok olup da biçercilik yapanlar değil. Bu işi gerçekten yapanlar yapsın.
Doğru.
He, usta olanlar yapsın.
Doğru abi.
Kimsenin malını heder etmeye kimsenin hakkı yok. Onun için malın gücüyle değil, ustalıkla, gerçekle yapanlar yapsın. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.